Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere oyundaki en güzel dizilişleri göstereceğim. Şöyle sizleri hiç bekletmeden takımım diyelim. Şöyle arkadaşlar, ilk önce kendi bildiğimden, herkesin sevdiği taktiklerden şöyle Afrika milli diyelim, Zambiya'yı seçelim. Arkadaşlar dizilişi değiştir varsayılan. Zambiya'nın arkadaşlar bir tane taktiği var. Taktiği mükemmel. Şöyle kendi seçsin. Otomatik seç, istatistiklere göre seç falan filan. Arkadaşlar çok güzel top çevirmeye, hızlı kontratak, her taktikle uyumlu. Kenarlar zaten gidiyor. Ferran Torres de gidiyor. <laughs> Yani bu taktiğe bakmayın, çok güzel. Kenarları çok mükemmel bir şekilde ilerliyorlar. Çok iyi bir taktik. Ben denedim, idare eder, güzel. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz. İkinci taktiğimize geçelim. Yine kendi bildiklerimden. Şöyle Asya milli diyelim ve Irak seçelim. Gelelim. Dizilişi değiştir. Varsayılan. Oyuncu rolleri ofansif ortası. Arkadaşlar bu 3 tane ofansif oluyor. Şöyle Messi'yi de ofansif yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 ofansif orta sahalı, 3 defans zaten en arkaya doğru çekilmiş. Eğer bu kenarları sağ sol kanat, sağ kanatları defansif yaparsınız. Mesela buraya Arnold alsanız, mesela bende Arnold olmalıydı. Şöyle arkaya gelirse Arnold, o zaman daha güzel. Hem rahatlıkla atağa çıkarsınız hem de rahatlıkla defansa döner oyuncular. Arkadaşlar böyle taktiklerle her zaman bir defansı bir tane arkaya alıp oynamanız gerekiyor. Çünkü çok değişik. Hemen gol yiyebilirsiniz bu taktikle. Defansı bir tane daha arkaya alırsanız daha güzel olur. İkinci taktiğimize geçelim. Yine de kendi bildiklerimden bir tane taktik göstereceğim sizlere. Gerçekten mükemmel. Bak şöyle Kuzey ve Orta Amerika BBVA Ligi Juarez takımı alalım. Juarez diyorum ben. Dizilişi değiştir varsayılan. Arkadaşlar bu benim as kadromun taktiği. Göbekler ofansif oluyorlar. Göbekler ofansif oluyor. Kenarlar gidiyor. Hem ortadan hem kenarlardan rahatlıkla oynayabilirsiniz bu taktikle. Güzel taktik. Oynanır. Ama daha durun. Yeni başlıyoruz. Çok daha güzel taktiklerimiz var. Arkadaşlar sizlere bir tane daha tam böyle defansif taktik göstereyim. Şu takımı aldık. Geleceğiz. Dizilişi değiştir varsayılan ve gördüğünüz gibi tam anlamıyla arkaya dayanan. Zaten bunlar göbekler defansif orta sağlıyorlar. Onlara defansif orta saha çok böyle arkaya da dayanan, bir fırsatta gol bulan taktiklerden birisi.
Şöyle kaç oldu saymadım. Bir tane daha taktiğimiz var. Şöyle Asya diyeceğiz yine. Şöyle Tayland Ligi miydi neydi? Ona geçip şu Tay falan filan hocam bu hangi takım? Değiştir varsayılan ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bunda bu sefer ofansif orta sahalar yok. Ama kenarlardan rahatlıkla gol bulabilirsiniz. Bu zaten öne doğru gidiyorlar. Bunlar ofansif orta saha değil, göbek kalıyorlar. Şöyle arkadaşlar yine bir tane daha dizişe geçeyim. Şöyle tak oyun planı Avrupa, İngiltere diyorum. Fransa 2. Ligi, şu takımı alacağız arkadaşlar. Çıkıp dizilişi değiştir varsayılan ve gördüğünüz gibi herkesin aradığı taktiği sonunda buldum. <laughs> Ofansif orta sahalar. Arkadaşlar takım İngiltere 2. Lig, İngiltere diyorum ya ben de. Fransa 2. Liginde takım. Artık rahatlıkla bulabilirsiniz takımı. Şöyle yine gidelim hocam. Takım. Arkadaşlar bir tane de çok kişinin aradığı, bulamadığı bir diziliş. Arjantin'i seçeceğiz. Şöyle dizilişi değiştir. Gördüğünüz gibi bu GF şey oluyor, forvet oluyor. Bu da güzel taktik. Denenir. Bence denenir. Ben iki kere denedim. Güzel. Adam oynayabiliyor. Rahatlıkla oynayabiliyor bu takımla. Şöyle yapalım. Zaten Musiala orada oynuyor. Lozano da burada oynamaz. Arkadaşlar bu taktikleri çoğunu hızlı kontratak oynayın. Tek gösterdiğim Zambiya. Top çevirme oyunda işe yarıyor. Hızlı kontratakta tüm taktiklerle oynayabilirsiniz. Hadi. Avrupa. Şöyle Süper Lig diyelim. UC Süper Lig. UF falan Süper Lig. Borg'u seçelim. Borg IF. Şöyle dizilişi değiştir varsayılan ve arkadaşlar eskilere döndük yine. Çift forvet öne geliyor. Defans orta saha burada olduğu gibi öne geliyor. Bu da böyle oynanır mı? Denenir. Ama az kadroya alınmaz. Zaten çift forvetle hiç doğru oynayamıyoruz. Ben kendim de oynayamıyorum. Arkadaşlar bir tane sizlere hem defansif hem forvetli taktik göstereceğim. Belki beğenirsiniz. Şöyle Avrupa diyelim. Milli diyelim ve İngiltere Ligi. İngiltere Ligi değil kardeşim. O kadar İngiltere Ligi izledik. Her yeri İngiltere. İngiltere neredesin? Tamam, İngiltere alıp şöyle dişi değiştir varsayılan 5 defans kanat. Güzel. Taktiksel bir Diziliş. Oynanır mı? Oynanır ama az kadroya alınır mı bilemem. Kendinize bağlı. Şöyle arkadaşlar İngiltere diyelim. Basalım İngiltere'nin üzerine. Asya Ligi'ne gideceğiz bu sefer. Asya milli takım ve Tayland alacağız. Tayland'ı aldık. Çıktık. Geldik. Dizilişi değiştir. Varsayılan Tayland. Mbappe zaten kenarlarda oynuyor. Bu da güzel taktik arkadaşlar. Boşluk kollayan. Zaten Lozano boşluk kollayan. Mbappe de boşluk kollayan. Kenarlarla giderseniz ben bunu deneyeceğim. Az kadromda. Güzel taktik olabilir. Eğer kenarlar giderse. Ya mesela kenarlara orta açan koyup Messi ile kenarlara doğru pas atarsınız. Güzel olur. Çok güzel işler başarabiliriz bu taktikle de. Defans orta sahalar en arkaya bağlı. Bunları göbek yapıp oynayabiliriz. Güzel olur. Denenir bence Tayland'ınki. Şöyle hoca Tayland diyelim. Bu sefer de hoca herkesin aradığı takımlardan, dizilişlerden birisine geçiyoruz. Herkesin aradığı dizilişler İtalya Ligi ve arkadaşlar sıkı durun, en güzel taktiklerden biri geliyor. Nerede lan bizim şey? Lan. Tamam. Monza'yı aldık. Şöyle diziliş değiştir. Varsayılan dedik ve arkadaşlar PES 21'de çok fazla kullandığımız taktiklerden birisi. Çok güzel taktikti. Bu sene kullanılır mı? Ben şimdi kullanılır falan diyemem. Çünkü üçlü defans zaten sıkıntı. Denemek isterseniz denersiniz. Olabilir. Bazıları için bazıları kullanabilir. Arkadaşlar artık bu da son dizilişimiz. Bu haftanın tüm dizilişlerini ben gösterdim. Şöyle İngiltere Ligi diyelim ve Everton'ı seçelim. Everton dizilişi. Arkadaşlar bu dizilişler eğer isterseniz kullanılabilir. Şöyle yapalım. Lozano zaten orada oynuyor. Şöyle olsun. Bizim göbeğimiz yok hoca. Laimer gel. Oynanır bu dizilişlerle. Test edilebilir. Bence şu gösterdiğim dizilişlerden en güzeli, sizlere tavsiyem oynatılır. Oynanır yani, ben çok fazla denediğim, yine de arada bir oynadığım diziliş milli takım Zambiya arkadaşlar. Afrika milli takım Zambiya bence en iyisilerden birisi. Mesela Mbappe orada ofansif yapsanız Mbappe forvet oynuyor. Kenarlar içeri doğru kat ediyor. Çok daha çabuk goller bulabilirsiniz. Bu takım taktik diziliş gerçekten çok iyi. Oynanılır. Çok iyi.
Taktiksel arkadaşlar. Şimdi dizilişlerimiz bittiğine göre 3 tane çekilişimizi yapalım. Bakalım kimlere çıkacak. Hem as kadro, hem Mbappe, hem de Vinicius. Bunların üçünü yaptıktan sonra tek bir tane çekilişimiz kalıyor. O da şu Messi. İnşallah 600 abone oluruz. Bu hesabı da sizlere hediye ederim. Ben zaten kendim oynuyorum. Şu an hesabım yok. Tek bu hesaptayım. İnşallah bu da kime nasipse ona gider. Videosu zaten var. Katılmayı unutmayın. Messi özel basılmış. Çok güzel oynuyor. Hadi sizleri bekletmeden çekilişlere geçelim.
Şöyle hocam az kadronunkini yapıştırdık. User falan filan. Oy mük yazmış. Hoca adama çıktı hoca. Yapacak bir şey yok. Az kadromuz da bizlere veda diyor. Ve ikinci çekilişe geçelim. Zaten fotoğraf olarak atacağım onları. İkinci çekilişimizde Türk Emre diye bir kardeşimiz kazanmış. Forlan fotoğrafıyla. Ona da hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar as hesap gitti. Mbappe'li hesap da gitti. Son 3. hesabımızda Emre kardeşimiz kazandı. Arkadaşlar bugün şanslıyız. Hep Emre'ler kazandı. İnşallah biz de kazanırız. 500 abone oluruz ama olamıyoruz. Sağlık olsun diyelim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Ben gidiyorum ve inşallah daha güzel çekilişe yaparız.